DörtAltı. Abonelik ve bilgi için 0212 640 0286. DörtAltı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası.
Savlet etmişti Çanakkale'ye Bahru Berden, ehli İslam'ın iki hasmı kavisi birden. Lakin imdad-ı ilahi yetişip ordumuza, oldu her bir neferi kal'ay pülad beden. Asker evlatlarımın pişki azminde, aczini eyledi idrak, nihayet düşman. Kadr-ı haysiyeti pamal olarak etti firar, kalbi İslam'a nüfuz etmeye gelmiş iken. Kapanıp secde-i şükrana reşad, eyle dua, mülk-i İslam'ı hüda, eyliye daim memen.
DörtAltı. Abonelik ve bilgi için 0212 640 0286. DörtAltı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası.